Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Craftrise'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam edeceğiz. Bugün gene iki kişilik girdim ama yanımda gene yine Ayaz yok. Ha, bu yanımdaki adamı tanımıyorum. Tek girdim, Y T isim diyor. Bir, bir dakika. Şöyle hemen yazalım. Şimdi her neyse şunları alalım. Devam K diyoruz ve ee, griye gidelim. Arkadaşlar son attığım Sinzo videosu var LoL'de. Kanala attığım son video, kanala birazcık etkileşim verirsek çok sevinirim. Reis. Tamam. Güzel. Şöyle bir yol. Ee, şimdi biraderim. Ya bir gelseniz mi bana? Alın la. Oğlum ben niye Q, benim Q niye çalışmıyor? Ah. Aa tamam, what the fuck. Kral bizim eleman nerede acaba? Şu an ne yapıyor onu çok merak ettim. O reisim. Sen gelecek misin? Ben düşmem ama. Tamam, birisini kestim. De. İşte diğerini de kesebilirdik ama bu yanımızdaki eleman olmadığı için ne oldu? Kesebilir. Oğlum ben taş kılıç almadım. Ne alaka ben de taş kılıç? Neyse bedavadan dursun. Adam daha yeni gidiyor. Daha yeni gidiyor. Ben adamları öldürdüm. Yarım saat bekledim bunu. Bu daha adam daha yeni gidiyor. Konuşamadım bu arada. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kanal algoritması için birebir önem taşıyor. Bunu her her videoda söylüyorum. Abi bir de bir desteği bana fazla görmeyin. Abi burayı harbi konuşacağım diye var ya bak. Çok salak oynuyorum ya. Reis gel. Reis. Gel hadi. Şu altı tane şuraya atalım. Şöyle şöyle devam edelim. E zaten YouTube'a yeni video atmaya başlayan bir kanalız arkadaşlar. Abi ben iyice salak olmaya başlamışım abi bu oyunda. Çok ciddi diyorum, benim refleksler bir tık kötü. Oo, ne oldu? Kral sen harbi oynama şu oyunu ya. Yanımızdaki harbi sakat.
Kral A F K kalacaksan niye oynuyorsun ki bu oyunu ya? Pek aferin oğlum. Fay Adam gelsin kırsın bizim eleman pek değiştirsin. Müthişsiniz ya. Harbi diyorum müthişsiniz yani. O bana oradan nasıl vurabiliyor? O bana oradan nasıl vurabiliyor? Abi ne oluyor bugün ya? Tövbe tövbe. Başladı gene bak saçma sapan oyuncular. Öyle arkadaşlar yani. Her neyse bu zaten morali düşürmeye gerek var mı? Yok. Her maç ban falan da yemiyoruz. Bir dakika, kaç puanınız bu arada? dört bin otuz, dört bin otuz bir değil, dört bin dokuz yüz otuz bir. otuz birde bulduğumuza göre yanımızda gel. Oo, çok severim. Tek kişiyiz. Lan. Oğlum ben turkuaz, niye burada mavi bir şey var? Ne alaka lan? Vallahi de billahi de mavi bu. Şimdi ee, on iki, on altı olsun çıkacağım. O, yan o altında şimdi hiçbir boka yaramayacak ya. Tamam reis. Yaptın şu an öyle. Şimdi ee, ne yapabiliriz? Bu iki tane yamyamla çok problemli hareketler yapıyoruz gibime geldi. Ee, yani elimden geleni yaptım diyebilir miyim? Diyebilirim. Zaten tek kişiyim. Şimdi fırından, fırından da güzel şeyler gelecek. Ee, şöyle şöyle şöyle. Şunu at, şunu al, devam et. Hızlı bir devam ediş. Reis. Öyle ilk yani. Şimdi ikinizle ben niye uğraşıyorum ya? Tamam, şu gitti bir. Şu da gitti iki. Güzel. Şöyle şimdi ee, şöyle şöyle yapalım. Şunu şuraya üç dört. Şunu yedik. Adamlar geldi bu arada, farkındayım. Sen de devam et. Sakin oyna oynarsam ben keserim bunları. Alırım yani daha doğrusu. Tek kişiyim, çok heyecan yapmamam lazım. Tamam, sen de gittin. Ee, Tamam, güzel. Kırdık. E, gelirler, gelecekler büyük ihtimalle. İkisi aynı anda gelir mi bilmiyorum. Şu an adam gelmiyor. O yüzden şu altı taneyi şuraya koyup şöyle şöyle şöyle, aynen gelmiyor, tamam. Biz ne yapacağız? Biz gideceğiz mi? Her zamanki gibi, evet. Reisinho. Sen tamam, sen gittin bir. O salağa hiçbir şey yapamayız. O her türlü kıracak şimdi. Dikkatli oynayacağız gene. Şimdi setimizi çektik. Şuradan şöyle çıkalım. Ben bu salağı keser miyim? Makro değilse keserim. Büyük ihtimalle makroyu da makro değil. Geldik full canız. Kanka güzel makroyu açmalarından var ya nefret ediyorum ya. Ya abi bu kadar nefret olabilir mi ya? Adam beni iki daha önce iki kere kesemedin. Geldin şimdi makro açıyorsun. Şaka gibi. Abi bu son el olsun. Kaç dakika olduğuna bakarız. Oo, bu ne? Reis gel. E, iki elde çok kısa sürdüğü için. Oğlum ne yapıyorsun? Reis senin problemlerin yoksa benden amerdim yani. Dört tane demir aldı gitti, bedi kaplıyor. Şimdi bir daha mı fırına girecek? Ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Oğlum bak. Aa, var ya bak, yol yaparken başıma gelmeyen şey kalmadı ha. Turkuaz yok deme. Allah belanızı versin ya. Şuradan atlarım. Şöyle. Şunu aldık. Şunu attık. Şöyle şöyle şöyle. Şu umurumda olmaz. Çapraza yol. Geldik. Aa, mavi kırıkmış. Reis. Adam vurursa öldürürüm, adamda demir kılıç var. Dediğim an adam öldü ya. Ya senin ben ağzına sıçayım. Bu yanımızdaki harbi salak ya. Abi böyle iki, iki kişilik şeylere doğusuz girince çok şey oluyor ya. Kötü oluyor yani. Yanına böyle saçma salak insanları veriyor. Oynayabiliyor mu? O da yok. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Oğlum T N T'yi attım lan yanlışlıkla. Şu T N T'yi ver. Ha şunu. Oo.
Salağı belki düşürürüm diye koydum da düştü mü yok. Ama onun canı azdır. Ona direkt rushlasam kırmızılardan. İkisi de mi ölmedi? Oo bak, Allah'tan fırını almıştım, Allah'tan. Selamun aleyküm reisinho. Kral böyle sabah. Oo. Fall damage'imizi aldık. Yavaş yavaş inersek aslında bu bizim için çok iyi olacak. Reis. Öyle ölmem ben ya. Oo, ben ben ne setimde ben bu kadar fazla hasar yiyorum reis? Oo, anladım. Ah, blok alacağıma git. Abi gittim kılıç alacağıma blok aldım şaka gibi. Bu yanımızdaki salak ne yapıyor acaba? Şu an onu çok merak ediyorum bak. Biz sıfır kill oynuyoruz da. Yanımızdaki harbi geri zekalı. Reisinho devam et. Şimdi ee, şöyle şöyle yapsak, şöyle şöyle. Şunu yedik. Ee, şimdi kırmızıdan yeşil var. Yeşilden sarıya veya mora geçeceğiz. Ee, ne yapabiliriz oradan? Aslında direkt buradan gitsek. Şöyle. Heh. Ortadan hazır ortaya yol yapmışken gidelim değil mi ortadan? Ortadan mor var derset. Ha, anladım reisinho. Şuraya geldim bakalım. Ee, ben sarıya gitsem. Sarıda da koruma var ki ya. Bu adam bizi keser. De. Biz zaten ölmeye meyilliyiz diyecektim ki. Yani olmadı maalesef. Şimdi abi e, bir tane daha var mı? Ha. Bunlar çok bizi tilt edici bir durumda oynayacak. Çapraza sakin bir şekilde yol yapalım. Şöylemesine. Şuradan da bir on blok ne kadar olursa bu kadar oldu. Oo, opsi yapmışlar. Sarı bize gidiyor. Reisinho devam et. Bizim mal çıktı mı, ne yaptı ya?
Düşmedi, şaka gibi. Reis fall damage yiyeceksin. Belki keserim o zaman. Abi bu bu makro değil de ne ya? Ya vallahi bu makro ne de- değil ya. Allah rızası için makronun dibine açmış adam geliyor oynuyor. Salak ne mesela? Maç sonu neyse, video sonu raportlam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın, bugünlük böyle video çıktı. Kusura bakmayın. Zaten saçma salak insanlarla uğraşıyorum. Yani bu yüzden böyle bir video çıktı. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.